Merhaba arkadaşlar, yeni bir haftada e, yine sizlerle beraberiz. E, soru çözümleriyle devam edeceğim. E, acemi ve e, çaylak kısmını geçip direkt uzmandan devam edeceğim artık. Bu hafta soru çözümünü de bitirmiş olacağız. Sizin gönderdiğiniz bazı e, sorduğunuz sorular var. Onları çözerek başlayacağım. İlerleyip bu hafta bitireceğiz inşallah. Uzman birde ikinci sorudan başlıyorum. Uzman birde ikinci soruda D ve E noktalarında teğet olan yarım bir çember verilmiştir diyor. Bu çemberde bir de oran verilmiş, uzunluklar verilmiş. Çemberin diyor çapı kaç santimetredir diye sormuş bize. Şimdi çapını sorduğu için bir tane bir şey belirlemem gerekiyor aslında öncelikle. Önce bir merkez belirliyorum burada. Bir merkez belirledim. Bu belirlediğim merkezden şuraları yarıçap olarak aldım. R'ye R olarak aldım. Ee, diğer bir kısımda da şurada bir uzunluklar verilmiş. Yani ben A C'ye üç K dersem A B dediğim ifade iki K olması gerekiyor. A B'nin şu kısmının tamamı iki K iken aynı zamanda şu kısmın tamamı da üç K olmuş olacak. Şimdi bir de tam bu üçgende buradan bir çizgi indirdiğim zaman tam buraya. Ee, şuraların teğet olduğunu düşünün. Şura merkezden teğete çekilen doğru diktir. Merkezden teğete çekilen doğru diktir. Bu kısımda ben bir açıortay teoremini kullanabilirim. Cırt da cırtsa cırt da cırt. Yani iki K'nın şurası açıortay olması gerekiyor böyle bir durumda. O da şöyle oluyor. iki K'nın tam teğet oldukları için, yani şu açılar eşit, burada bir deltoid oluşuyor aslında. iki K'nın bir artı R'ye olan oranı eşit olması lazım üç K'nın R artı ikiye olan oranına. K'lar birbirlerini götürdü. Çapraz çarparsam iki R artı dört eşit olması lazım üç artı üç R'ye. R buradan bir olarak bulunmuş olur. Çemberin çapını soruyor bize de. Yarıçapını bir olarak bulmuş olduk. Oradan da cevabım iki olmuş oluyor. Yine uzman birde e, dördüncü soruya bakıyorum. Uzman birde dördüncü soru. E, bir tane ifade vermiş bana bu şekilde. Olduğuna göre teğet değme noktaları A B uzunluğunun X türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yine ben bir merkez belirlemem lazım. Şurayı merkez belirledim. Belirlediğim bu merkez için merkezden teğete çekilen doğru diktir. Bu bir.
Aynı şekilde merkezden teğete çekilen doğru diktir. Bu da iki. Ha, dikkat edersen burada bir oluşan dörtgen var. Her tarafı dik olduğu için bu ifade bir dörtgendir, yani dikdörtgen. Burası iki x'e, burası da iki x olmuş olur. E, yarıçapım iki x'e, şurası da iki x'tir. Şimdi şu doğrunun bu doğruya paralel olduğu kesin. Burası iki x'e, şurası da iki x. E, paralel olduğu kesinse ben burada e, yine cırtta cırtsa cırtta cırt yapabilirim. Nasıl? Yani x'in iki x'e oranı üç x'in neye oranına eşittir? X bölü iki x eşit olması lazım. üç x bölü. Burası bunun iki katıysa üç x'e burası da altı x olması lazım. Yani en son yazdığım kısım altı x olması lazım. iki x'i buradaysa geriye kalan kısımda dört x'tir. O zaman bana zaten neyi soruyor? A B'yi soruyor herhalde. Evet, A B'nin tamamı altı x'tir diyorum. Uzman birdeki <clears throat> çözmem gereken soruları çözdüm. Ee, uzman ikiye geçtim şu anda. Uzman ikide burada soru yoktu. üç, dördüncü soru yok, burada yoktu. Hmm. Evet, bu sayfaya bakıyorum. Bu sayfada on ikinci soru vardı. Yani şöyle söyleyeyim. Uzman iki, on ikinci soru. Uzman ikide on ikinci soruda o merkezde yüz yirmi derece olan bir çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir şeklinde demiş bana. Şimdi ben e, şu A ve C noktalarını sabit olduğunu biliyorum. yüz yirmi derecenin gördüğü yayın tamamı kaç olması gerekiyor? iki yüz kırk olması gerekiyor. Şuraya kadar olan kısmı zaten yüz seksen. iki yüz kırktan yüz sekseni çıkartırsam geriye kalan altmış da şurasıdır. Yani bunun altmış olması demek şuranın altmış derece olması ve şunların birbirlerine eşit olması demek. altmışın karşısı altmış ise e bu da eşitse o zaman burada bir eşkenar üçgen oluşuyor. Şunların hepsi altmış olması gerekiyor. O zaman buralarda altıya altı olması gerekiyor. Yani çemberin yarıçapı altı olarak bulunmuş oluyor diyoruz. Uzman üçe geçtim. Uzman üçte burada, burada bir soru şu vardı. Bunun biraz daha rahat çözüleceğini düşünüyorum. Şuradan çizgi çekip bunun da eşitliğiyle ilerlenebilir. Yani zor bir soru değil. X'e X, iki iç bir dıştan iki x şeklinde gidilebilir. Ona göre çözülebilir. Zor bir soru değil.
Tekrar geçtim. Burada uzman üç soru yedi. <coughs> Uzman üç soru yedide bir tane dörtgen verilmiş aslında. X kaç derecedir diyor. Böyle sorularda bir hamle daha yapıp ilerleyemiyorsak bu sorularda genel dörtgenlerden bakacağız. Ya da çemberle alakalı olduğunu buradan biliyoruz ama normal bir sınavda sorulduğunda çember çizip çizmeyeceğimi nereden bileceğim? Soruya baktım. İlerleme şansım yok dikkat ettiyseniz. E madem ilerleyemiyorum o zaman çember çizilmesi lazım diyeceğim. Çember çizilmesi gerektiğini de şöyle anlıyorum. Şu iki açının toplamı yüz kırk yapıyor. Şu iki açının toplamı da kırk yapıyor. yüz kırk kırk daha yüz seksen olmuş oluyor. Yani bunlar karşılıklı açılar birbirlerini yüz seksene tamamlıyorsa bu kirişler dörtgenidir. Yani şu köşeleri tam bir kirişe denk gelecek şekilde bir çember oluşturması gerekiyor. Şuradaki yirmi beşin görmüş olduğu yay şurası. yirmi beşin görmüş olduğu yay ellidir. Aynı zamanda e, şu kırkın görmüş olduğu yay da burası. kırkın gördüğü yay da seksendir. O zaman x açısını bulmak için elli artı seksen bölü iki olarak bulmuş olurum. Yani yüz otuz bölü ikiden altmış beş olarak cevabı bulmuş oluruz. Aynı şekilde bu sayfada da uzman dörtte soru, şuradaki soruya bakacağım. Uzman dört soru dörtte. Ee, burada bir seksen derece verilmiş. Bu seksen derece şuraya ithafen verilmiş oluyor. Yani seksenin görmüş olduğu yay e, şurası yüz altmış olacaktır. otuz beşin görmüş olduğu yay da şurası. E, bunlar birbirlerini doksan dereceye tamamlıyordu. Herhangi bir fazladan bir şey dememiş. Burası otuz beş ise otuz beşin görmüş olduğu şu yaydan bahsediyorum. Burası yetmiş. O zaman şu yayın uzunluğu da yetmiş ise yüz seksenden yetmiş çıkarttım. yüz on, burası da yüz on olmuş oluyor. E, yüz onun görmüş olduğu yay da şurası elli beştir. O zaman seksen artı elli beş artı x, bunların hepsinin toplamı yüz seksen olması gerekiyor iç açılardan dolayı. elli beş ise şuraya kırk beş kalıyor herhalde. X buradan kırk beş derecedir diyorum. Teyit etmem lazım, bir bakacağım yine de. Evet, aynı düşünceyle ilerlemiş soruda da yine.
Cevabım kırk beş olarak bulunmuş oluyor. Uzman dörtteki bu sayfayı geçtim. Ee, şurayı kısaca göstermek istiyorum. Uzman dörtte şu sekizinci soruda dikkat ederseniz yine açıortay var. Bunun buna oranı, bunun buna oranı yapabilirsiniz. Burada zor olarak görülen, evet gönderilen bir soru da şuydu. on birinci soru. Hatta önce bir açıklamasını yapayım. Uzman dörtte on birinci soru. Uzman dörtte on birinci soruya bakıyorum. Şekildeki ifadeler vermiş. Buçuklu şık varsa böyle çember sorularında buçuklu şıkta her zaman bir benzerlik kullanmamız gerekiyordur. Benzerlik olacağını da şuradan anlıyorum ayrıca. Şimdi ilk başta bir açı veriyorum ben buraya. Şuraya A açısı dedim. A açısının görmüş olduğu yayın uzunluğu, yani şu yayın uzunluğu iki A olması gerekiyor. O zaman burası iki A ise şu açıda yine A'dır. Şimdi şuraya bir açı değeri veriyorum. Buraya B açısı dedim. B'nin görmüş olduğu yay da yine iki B'dir. Aynı yayı gören çevre açılar birbirlerine eşit olduğu için bu açı da burayı görüyor. O zaman burası da B'dir. Şuraya da C açısı dersem burası da C açısı olmuş olur. Dikkat ederseniz açı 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 benzerliği var. Yani A B C açısı var. Burada da A B C açısı var. Burada B'nin karşısında dört varken burada B'nin karşısında altı var. Aşağıdaki üçgende B'nin karşısında dört bölü yukarıdaki üçgende B'nin karşısında altı eşit olması lazım. Aşağıdaki üçgende C'nin karşısında X var bölü yukarıdaki üçgende C'nin karşısında üç var. Bu iki üçgende benzerlik kurmuş oluyoruz. on iki bölü altıdan X'i buradan iki olarak bulmuş oluruz. Benzerlik kuracağımı bilmem gerekiyor. Şimdi uzman beşte üçüncü soruya bakıyorum. Uzman beşte üçüncü soruda yarıçapı iki santim olan e, para A'dan B'ye kadar döndürülüyor. Kaç tur atmıştır diyor. E, yarıçapı bu biraz daha basitmiş. Yarıçapı iki santimse iki pi r formülünden R yerine iki yazdığımda bunun çevresinin dört pi olduğunu biliyorum. E, dört pi'lik bir çevre ile otuz altı pi'lik bir yolu gitmem için otuz altı pi bölü dört pi'den e, dokuz tur atmam gerekiyor diyorum. Geçtim uzman beşte başka bir sorum yok burada. Geçtim uzman altıda. Uzman altıda çözmemiz gereken bir soru.
on birinci soruya bakabiliriz. Bir de sekizinci soruya da bakabiliriz de bunun taralı kısmı neresi? Onu çözmemiz lazım. Taralı kısım neresi ki? Şurasıdır büyük ihtimalle. Yok, oradan belli olmuyor. Şöyle yapalım. Biz on birinci soruyu çözelim öncelikle. on birinci soruda taralı bölgelerin toplamını sormuş bana yine. Bunda da taralı bölgeyi bilemeyeceğim. O zaman buradan soru çözemeyeceğiz. S ile göstermiş olsaydı belki daha rahat olabilirdi. Şampiyon bir de ikinci soruda iç teğet çemberinin merkezi diyor. Bu soruda da e, açıortay kullanabiliriz. Yani iç teğet çemberinin merkezi ise şuranın açıortay olduğunu ve bunun buna, bunun buna oranının olması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Şampiyon ikide bu soruyu çözmem gerekiyor benim kesinlikle. Çünkü birkaç kişi göndermiş bunu da. Şampiyon birde onuncu soru. Şampiyon birde onuncu soruda şu açıyı yüz yirmi derece olarak vermiş. Yukarıdaki verilenlere göre büyük çemberin yarıçapının küçük çemberin yarıçapına oranı nedir? Aa, çok güzel bir soru aslında bu. O merkezi daire dilimi içinde O iki merkezli çember çizilmiştir. Teğet değme noktaları verilmiş. Buna göre diyor bana e, verilen yarıçapları oranı nedir diye sormuş. Şöyle yapmamız lazım burada da. Şimdi şu açıyı yüz yirmi olarak vermiş bana. Bu açı yüz yirmi derece ise merkezden teğete çekilen doğru diktir. Bu bir. Aynı şekilde merkezden teğete çekilen doğru diktir. Bu da iki. Şu uzunluklar külahtan dolayı birbirlerine eşit olacak. Dikkat edersek <coughs> burada bir deltoid oluşmuş oluyor. Yani şöyle, burası doksan derece, doksan, doksan, yüz yirmi karşılıklı birbirlerini yüz seksene tamamlıyor. Burası yüz seksen, şurası altmış derece olması gerekiyor. Şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum. Birincisi, bunun yarıçap uzunluğuna R dedim. Ve buradan buraya bir çizgi çektim. Şu yüz yirmi derece altmış, şurası da otuz derece olmuş oldu. altmışın karşısı R ise otuzun karşısı R bölü kök üçtür. Çünkü kök üç katını aldığım zaman buna eşit olmuş olacak. doksanın karşısı da bunun iki katı olmuş oluyor. Yani şu uzunluk da iki R bölü kök üç olmuş oluyor. Şimdi ben bunun yarıçapına R dediğim için şurası da R olmuş oluyor. O zaman ben küçük çemberin diyor yarıçapına oranı neyin? Büyük çemberin. Büyük çemberin yarıçapı bu O birden F'ye kadar çizilen çizgi. Yani iki R bölü kök üç burası artı R. iki R bölü kök üç artı R bölü küçük çemberin zaten yarıçapına R demiştik. Bunun buna oranını sormuş oluyor. Burayı çarptığım zaman iki R artı R kök üç bölü kök üç bölü R olmuş oluyor. Yukarıyı R parantezine aldığım zaman R parantezinde iki artı kök üç bölü kök üç olmuş oluyor. Aşağıda da bir de R'miz var. Bunlar birbirlerini götürdüğü zaman iki artı kök üç bölü kök üç olmuş oluyor. Kök üç ile genişlettiğim zaman burayı da iki kök üç artı üç bölü üç olmuş oluyor burası. <clears throat> O zaman üç artı iki kök üç bölü üç cevabım Ceyhan olarak bulunmuş oluyor. Güzel bir soru. Yani az şey vererek daha çok şey sormak ve oran sormak güzel, orijinal bir soru diyoruz. Ee, Şampiyon ikideki soruya bakacağım. Şampiyon ikide çözmemiz gereken A B C D karesi şekilde kaymadan döndürülüyor. Üçüncü konuda A noktasının aldığı yol. Evet. Şampiyon ikide birinci soru buydu herhalde. Gönderilenlerden biri de. A B C D karesi şekildeki yönde kaymadan döndürülerek üçüncü konuma getiriliyor. A noktasının aldığı yol kaç pi santimetredir? Şimdi bu kareyi döndürülerek götürdüğümde C noktası buraya gelmiş olacak. D noktası buraya gelmiş olacak. A noktası buraya gelmiş olacak. Ama oval yatay bir, e, yani direkt böyle bir şekil değil de A noktası tam buradan dönüp bu şekilde, yani şuraya sabit olup şu şekilde bir konum izleyecek. Daha sonra da buradaki ifadeyi de yine döndürdüğüm zaman şu şekilde buraya doğru yattığı zaman buradan da şuraya doğru bir hareket çizecek. Yani şuradaki A noktasının konumu şu tarafa gelmiş olacak. Şöyle bir konum izleyecek herhalde. İlk başta mantık olarak bir şey yürüttüm ifade. Şimdi bakıyorum. Birincisi bu A noktası bu konum bu şekilde yattığında A noktası şuraya gelecek. Ve şöyle bir şekil izlemiş olacak A noktasına giderken. Yani merkezi B olan, çünkü B'de sabit olmuş oluyor. Yarıçapı dört birim olan şekildeki ifade gibi olmuş oluyor. Aynı zamanda e, C noktasına geldi A noktası ilk başta. Bu A noktası geldikten sonra bunu tam A noktası buradayken bunu bir birim takla attırdığımda bu nokta buraya gelmiş olacak. Şu noktada şuraya denk gelmiş olacak. Buraya denk gelirken de şöyle bir yolu izleyecek aslında bu. Şimdi bana sorduğu aslında bu iki yayın toplamı. Şimdi birinci yayın toplamı kolay. Burası çeyrek bir çember. Çeyrek çemberin bir tane kısmını soruyor bana burada. Şöyle yapabilirim.
Çevre iki pi r'ydi. R'm de burada dört. iki pi r'den bu çemberin oluşturacağı şeklin tamamı sekiz pi olması gerekiyor. Buranın tamamı. dörtte bir olduğu için bunu dörde böldüğümde yani iki pi. Şu uzunluğa iki pi diyebilirim. Bu bir. İkincisi, şuradaki oluşacak yay ise merkezi tam burası olmuş oluyor. Çünkü sabit olan yer burası. Merkezi burası olan şu şekilden bahsediyor bana. Şimdi bunun her birinin kenarı dört birim olduğu için şu uzunluk dört kök ikidir. Aynı zamanda şu uzunluk da dört kök ikidir. <coughs> Elhamdülillah. Bu dört kök iki olduğu için şu ikisi de kare olduğundan dolayı şuralar kırk beş derecedir ikisi de. O zaman şurası diktir diyorum. O zaman dört kök iki, dört kök iki, şurası yine çeyrek çember olmuş oluyor dikkat ederseniz. Yani yarıçapı dört kök iki olan, yani iki pi r yapmam lazım. iki çarpı pi çarpı r'nin dörtte biridir. iki pi r çember çevresinin dörtte biridir. Bunu dörde bölmem gerekiyor. Sadeleştirdiğimde iki pi kök iki olmuş oluyor burası da. O zaman şu kısım iki pi kök iki, burası da iki pi. iki pi ile iki pi kök ikinin toplamı kadar yol almıştır. O da kaç pi'dir diyor. Pi parantezini almamızı istiyor. O da iki artı iki kök iki olarak bulunmuş olur diyorum. Cevabımız da Ceyhan'dır. Şampiyon üçüncü, e, şampiyonun üçüncü testindeyiz. E, ikinci sorudan başlıyorum. İkinci soruda iki ve üçü çözeceğim. Burada ikisi de sözel soru. Ne yapılabilir ona bakacağız. İkinci sorudayım öncelikle. Özlem bir çemberin merkezinde, Senem ve Özge ise bu çemberin üzerinde duruyor. Yani bir tane çember var. Bu çember üzerinde yerlerini belirteceğim. Bir çember üzerinde Özlem tam merkezde duruyor diyor. Özlem'i tam buraya yerleştirdim. Özlem tam merkezde. Bu diyor merkezde, aynı zamanda diyor Senem de Özge çemberin üzerinde. Tamam. Senem'i şöyle alabilirim şimdilik. Öbürünün ne tarafta olacağını da soruyu okuyup devam edeceğim. Özlem ile Özge arasındaki mesafe, Özlem ile Özge arasındaki mesafe, Senem ile Özge arasındaki yayın uzunluğuna eşitse. Hmm. Şurada mesela şurada bir yarıçap uzunluğu aldığım zaman mesela tam şuraya alıyorum ben Özge'yi. Özge burada olmuş olsun. Şuradan yarıçap uzunluğunu aldım. Şu R uzunluğu, şuranın uzunluğunu da R'dir diye bahsediyor. Hmm.
Şimdi burada o zaman ben bir radyanın tanımını tekrardan yapacağım. Radyan dediğimiz ifadede trigonometride şöyle bir şeydi. Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Ya hocam bu ne demek? Biz radyan bölü pi dediğimiz ifadenin derece bölü yüz seksene eşit olmasındaki durum şu olmuş oluyor. Radyan dediğimiz aslında şu. Şöyle bir dilim düşünün. Şuradaki alfa açısı olsun. Şu uzunluk, şu uzunluğa olan oranı olmuş oluyor aslında bizde. O zaman buradaki R ise, burası da R ise R'nin R'ye oranı R bölü R'den bir. O zaman buradaki ifadem, yani şuradaki açısal ifadem radyan cinsinden bir radyan olmuş oluyor. Cevabım da bir olarak bulunmuş oluyor diyorum. Yine aynı sayfada hemen bir alttaki sözel soruya bakacağım. Katılan kız ve erkek sayısının eşit olduğu bir doğum günü partisini kutlayan Oğuz, arkadaşları ile birlikte yuvarlak bir masa etrafında eşit aralıklarla oturmuştur. Hasan, Oğuz ve Ahmet arasındaki çevre açı bu yuvarlak masanın çapını gördüğüne göre. Hmm. Yine bir tane çember var. Bu çemberde bir tane merkez belirledim. Hasan, Oğuz ve Ahmet'in arasındaki şura Oğuz olmuş olsun. Şura Hasan olmuş olsun. Hasan, Oğuz ve Ahmet arasındaki şu çevre açı şunu kastediyor. Yuvarlak masanın çapını gördüğüne göre o zaman burası doksan derecedir. Sayısının eşit olduğu, kız ve erkek sayısının eşit olduğu doğum günü kutlanan arkadaşlarıyla birlikte yuvarlak masanın etrafında masanın çapını gördüğüne göre bu partide en az kaç kişi vardır? E, o zaman burası, şunlar birbirlerine eşit olması gerekiyor aralık olarak. O zaman bir kişi burada, bir, iki, üç. Çapı gören çevre açı birbirlerine eşit olması gerekiyor. E, eşit kişiye sahip olması için de üç kişi buradaysa üç kişi de burada olması gerekiyor ki e, bunu sağlasın. O zaman partide en aşağı altı kişi vardır diyorum. Yani şuralar da eşit olması lazım. Adam nasıl çözmüş? Evet, eşit olacak şekilde şuraları aynı şekilde söylemiş. Yani şuraya da bir kişi oturtturayım ki kişi sayısı birbirine eşit olsun. Çok mantıklı. Bu şekildeki ifadede cevabım altı olarak bulunmuş olur. Şampiyondan da çözmemiz gereken soruyu çözdüm.
İlerleyen ifadede çok zorlandığımızda yine tekrardan okul dönemi açıldığında yine tekrar sorabilirsiniz. Çıkmış soruların zaten çözümlerini internet üzerinden de bulabilirsiniz. Yani çıkmış soruları baktığınızda zaten çıkmış sorular gerçekten çok daha güzel. Yani keşke çıkmış sorular gibi çıksa sorular karşımıza diyebilirsiniz. Çünkü soru tarzları gerçekten de çok orijinal. Hatta şuna dikkat edebilirsiniz. iki bin on beş yılından itibaren ifadeler sözele dönüyor. Fakat iki bin on altı iki bin on yediden itibaren daha çok şekillerle, daha çok anlatmaya yönelik, yani açıklamalarla birlikte ne yapılabilir şekline dönüyor. Hatta iki bin on sekiz yılındaki çıkan soru tarzı da çok güzel. Bunlara tek tek bakmanız gerekiyor. Artık konumuzun tamamını bitirmiş olduk. Çember kısmının tamamını bitirdik. Haftaya yeni konu başlığımızla ilerleyeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın, esen kalın.